on yedi Nisan Perşembe. İlçemizin gündemine dair bilmeniz gerekenler. Şehrin Şairleri Şiir Grubu on sekiz Nisan Cuma akşamı saat yedi buçukta Mehmet Akif Ersoy Sanat Merkezi'nde Büyük Şairler Büyük Şiirler başlıklı bir şiir dinletisi gerçekleştirecek. Penalt Türk Sanat Müziği Korosu bu akşam saat sekizde Yunus Emre Kültür Merkezi'nde Bir Hicaz Akşamı başlıklı bir konser verecek. Kurtköy Aydın Kursu kayıt kabul sınavı dört Mayıs Pazar günü yapılacak. Kayıtlar ise devam ediyor. Avrupa Parapumse Şampiyonası'nda Pendikli özel sporcumuz Yusuf Eymen Otalı Büyük Erkekler P yirmi üç kategorisinde gümüş madalya kazandı. Bu madalya bir Türk sporcunun Parapumse branşında kazandığı ilk Avrupa Şampiyonası madalyası olarak tarihe geçti. Kaynarca Spor U on beş futbol takımı son maçında Tuzla Gençler Birliği takımını bir sıfır yenerek Türkiye Şampiyonası elemelerine katılmaya hak kazandı. Pendik Sanayici ve İş Adamları Derneği PESİAD ile Genç PESİAD Ortak Yönetim Kurulu toplantısı düzenledi. Toplantıda gelecek dönemde hayata geçirilmesi planlanan PESİAD Kadın Platformu oluşturması konusunda görüş alışverişinde bulunuldu. Site Ahşabı Pendik Spor on dokuz Nisan Cumartesi günü Pendik Belediye Stadyumunda oynayacağı Kızılkaya Tarım Şanlıurfa Spor maçının biletleri satışa çıktı.